Kakaolu irmik tatlısı yapıyoruz bugün. İzlemede kalın. Bir bardak irmik ilave ettik. Bir bardak şeker. Bir yemek kaşığı. iki, üç yemek kaşığı kakao ilave ettik. İzlemede kalın. bir kilo süt ilave edeceğiz. İzlemede kalın. Bir tane de vanilya ilave ediyoruz. İzlemede kalın. bir kilo da süt ilave ediyoruz. Şimdi güzelce bunu çırpıyoruz. İzlemede kalın. Şimdi ocağa alıyoruz. Katılaşana kadar e, kaynatıyoruz. İzlemede kalın. Şimdi bakın canlarım, hızlı yanan yerde güzelce karıştırıyoruz. E, katılaşana kadar karıştırıyoruz şimdi. İzlemede kalın. Tekrar söylüyorum. Kakaolu irmik tatlısı yapıyoruz bugün. İzlemede kalın. Canlarım şimdi bu çikolata sosu. Canlarım bu sosu için şimdi iki bardak süt koyduk. Bir pakette çikolata sosu koyduk. Ondan sonra bu üstünün üstü için e, sosu. İzlemede kalın. Bu da kaynaması lazım. Böyle. Bakın canlarım. Kaynamaya başladı bakın. Bakın bu şekil. Kaynamaya başladı. Biraz katılaşıncaya kadar karıştıracağız. Böyle izlemede kalın. Bu şekil. Koyulaşacak. Bu çikolata sosumuz da pişiyor.
Bakın canlarım, şimdi e, tepsi şeyi borcamımızı az bir şey su koyuyoruz. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Sulu olması lazım e, dibine yapışmaması için. İzlemede kalın. E, canlarım şimdi bunun püf noktası e, bir iki yemek kaşığı kadar su dökeceğiz dibine. Dibini yaşarttık. Geri o suyu dökeceğiz tekrar. İzlemede kalın. Ondan sonra e, kekimizi aktarıyoruz. İzlemede kalın. Bakın sıcak sıcak. Bakın canlarım şimdi güzelce e, pastamız oldu. Ondan sonra çikolata sosunu ilave edeceğiz buna. Kakaolu irmik tatlısı olacak bu. Yani siz de deneyin, çok güzel oluyor. İzlemede kalın. Sıcak olduğundan biraz zorlanıyorum acı. Bakın canlarım şimdi güzelce düzlüyoruz borcamımıza. Çok güzel oldu bakın. Şimdi bu soğuyacak. Ondan sonra üstüne e, çikolata, çikolata sosumuzu ilave edeceğiz. İzlemede kalın. Yani deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Ben sürekli çocuklarıma yaptı, yapıyorum bunu. Bu bu şekil şimdi donacak. İzlemede kalın. Bakın canım şimdi bu e, çikolata sosumuz. iki bardak süt. Tekrar söylüyorum. iki bardak süt. Bir paket e, çikolata sosu. Böyle karıştırıyoruz katılaşana kadar. Yani gene bu zahmetli bir yemek de pasta da. Yani tatlı da. Gene uğraştırıcı ama güzel oluyor. Denemede siz de deneyin. Bana hak verirsiniz. Bakın canlarım. Bu da kaynamak üzere sosumuz. Bakın canlarım. Kaynamak üzere. Kaynıyor, biraz koyulaşmasını bekliyoruz. İzlemede kalın. Bakın canlarım şimdi çikolata sosumuzu ilave ediyoruz. Bu şekil. Sıcakken aktarmamız lazım. O yüzden de buhar olduğu için biraz sıkıntı oluyor.
Şimdi canlar bunun üstüne isterseniz e, fıstık, isterseniz fındık, isterseniz ceviz e, ekleyebilirsiniz. E, biz e, biserlik Hindistan cevizi ekledik. Böyle. Bu şekil. Siz de yani ceviz, fıstık falan şeylerden atabilirsiniz. Bakın canlar, bugün de e, kakaolu irmik tatlısı yaptık. Size e, aşama aşama göstermiştim. İzlemede kalın demiştim. Ondan sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.